Evet, bakalım kapının arkasında bizleri kimler bekliyor. Önce kapımızı açalım. Sonra da ışığımızı yakalım. Gençler, merhaba. Acıktınız mı? Acıktınız mı? Oo, çok acıkmışsınız. Acıktınız mı? Bakalım acı. Oo, çok az kalmış yemler. Çok acıkmışsınız. Kırmızı, sen acıktın mı? Hop, hadi bakalım. Bekleyin bakalım, su ısınıyor. Su ısınacak. Sonra siz doyurulacaksınız. Acıktınız mı? Oo, hepiniz çok acıkmışsınız. Tamam, bekleyin. Bekleyin. Hepinizi doyuracağız. Arkadaşlar merhaba. Bunlar benim elde e, büyüttüğüm yavrular. Yaklaşık bir haftalıkken bunları küveze almıştım. Şöyle küvezin içini de göstereyim. Ve şu an sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Artık taneli yeme geçtiler. Yani kanalımızda videoları var. Borulu pompa tekniğiyle besliyorum artık. Şu anda sağlıkları da gayet iyi gidiyor. Haftaya da aşıları olacak bu gençler. Hepsi de boğma. Klasik hünkârı. Boğma yavrular. Bekleyin bakalım, su kaynasın. Hepinizi doyuracağız. Hepinize e, kanalımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize bol yavrulu, sağlıklı, bereketli bir sezon dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.